Allah'ın rahmeti, hidayeti, mağfireti bizimle olsun. İnsan şerre dua eder, şer için. Oysa dua hayır içindir. İnsan çok aceleci olandır. BİZİM taleplerimiz, isteklerimiz, düşüncelerimiz ve dahi ağzımızda söylediğimiz şeylerin tamamı aslında bir dua'dır. Kimi zaman sesli, kimi zaman sessiz. İçtenlikle istediğimiz şeylerin tamamı birer dua'dır. Elbette Rabbimizden istiyorsak bunu bilinç düzeyinde sesimizle, aklımızla, kalbimizle tasdik ederek söylememiz gereklidir. Şart olan budur. Ancak her sözümüz, her düşüncemiz, her fiilimiz, eylemimiz, duygumuz, yönelişimiz, yörüngemiz aynı zamanda bir dua anlamına geldiğini de kesinlikle unutmayalım. Ve insan şer için bazı şeyleri ister, hayır mı şer mi içini çözemez ama ister. Oysa onun için şerdir. Yönelir, katı bir şekilde onu hayatında ister. O onun için şerdir ama Allah diyor dua hayır içindir. Neden hayrınıza olacak şeyleri istemiyorsunuz? Kendinize yazık ediyorsunuz ki. Bir de insan aceleci olması doğasında sabır, Allah sabredenleri sever diye birçok ayetler vardır. Allah'ın sevdiği hallerdendir. İnsanın eğitmesi gereken durumlarından biridir. Bu dünyada Allah'ın izniyle başarı ya da Allah'ın katında kalıcı kazanca erişmek bütün her noktada, imtihan dünyasının her yerinde aceleci takıldığında sıkıntıya düşeceğin, hatta günlük hayatında derhal bir sürü zorluk yaşayacağın şeyler vardır. Zaten söz vardır. Acele işe şeytan karışır diye. Yani gerçekten insan acelecidir ve bu şeytanın tetiklediği hallerden biridir. Bunun için de bizim yerin göğün, alemlerin Rabbi olan, içindeki her şeyin sahibi Allah'a bize gösterdiği öğretiler, oruç, işte ibadetler, Allah'a teslim olarak yapılan bütün doğru işler başta olmak üzere bizim aceleci olan halimizi tamir etmeye ihtiyacımız var. Gerçekten olgun, gerçekten doğru bir kul olmak için tek gerçek büyük Allah yerin göğün sahibidir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Sadece hayra dua edelim ve bir istek, bir talep bulunduğumuzda inşallah demeden söylem, Allah dilerse en hayırlısını ihsan etsin demeden bir şey düşünmek dahi şerre dua etmektir. Bakın dikkat edin.
Allah'a sığınmadan, şeytandan Allah'a sığınmadan, Allah'tan hayırlısını istemeden bir plan yaparken hiçbir şey için inşallah, inşallah demeden, Allah dilerse demeden plan yapmak dahi şerre dua etmektir. Buna dikkat edelim. Kendisinden başka ilah olmayan Allah, Resuller gönderendir. Şüphesiz kesin dönüş onadır. Rabbimiz yerin göğün hakimi, alemlerin Rabbidir. Görüşmek üzere. Muhammed Reşit Yılmaz.